Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kartlarımı inceliyoruz. İlk önce böyle bir kartla başladık. İmzalı böyle. Şu imzayı ben yaptım ama bu imza gerçek, yani ben yapamam. Bunu da ben yaptım. Bunu ben yaptım, bunu ben yapmadım aslında. Şöyle anam. Gördünüz. Böyle bir şey. Başlangıç yerimiz. Şöyle açalım. Hemen size göstereyim bir dakika. Telefon şarjını çıkartmalıyım ilk önce. İlk önce şurada Müller var. Göstereyim hatta size. Bu da Topps. on beş on altı Şampiyonlar Ligi serisi Müller. Limited Edition ama bronz. Şöyle şöyle bir dakika bekleyin ama lütfen. Kartları satıyorum. Bazı kartları hariç sadece kendi kartlarım olan dayılarım. Yani birilerinin getirdiği kartları satmıyorum. Şöyle Lionel Messi, Gold Limited böyle göstereyim, hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Şöyle Higuain Premium kartı çok pahalı bu. Bu da öyle. Aa, birileri buraları yıkmış, Limited Edition yazan yerleri. Böyle Gareth Bale var. Çok uygun fiyat iki yüz elli. Böyle hamşik. Satıyorum iki yüz elli liraya şu an böyle. Beyoğlu Piyale Paşa'da oturan varsa sadece verebilirim. Beyoğlu İstanbul Piyale Paşa'da oturan. Şöyle kart, çok iyi bir kart geldi böyle. Diğerleri daha iyi ama. Phil Foden. Bu neymiş? Fans kartı. Sonra şöyle bir kartımız var. Bu en değerli şu ana kadar aralığından. Hayır yani bu serinin en değerli kartı bana, benim aldıklarımda. Şöyle göstereyim. Gold yazıyor. Game Changer çok güzel bir kart arkadaşlar. Mutlaka Panini ya da Topps almanızı öneririm. Burada şöyle kartlar var. Bayağı pahalı şu file'lar ve elektrikler. Bunlar zaten normal. Diamond var şöyle gördüğünüz gibi. Çok iyi. Bunlar fire. Şimdi bakalım. Şöyle kartlar var. Şöyleler var. Bu da iki bin on sekiz. Kartları satıyorum. Ama bunları değil. Şu an bunları satamam. Böyle kartlarımız. Topps, Topps kartları bunlar. Bunları geçelim arkadaşlar. Bunlar çok güçlü değil. Sona doğru. iki bin on sekiz kartlarım bunlar. Rusya World Cup. Bunlar da devamı. Şöyle normal halde. Çok güzeller. Sonda da böyle bir yer yaptım.
Bunları buraya koyacağım. Gol mak- makinesi. Gol makinesi işte. Ve şöyle pamuk. Arkadaşlar bu arada kuş da burada. Böyle. Ve imzalı kartımız. Arkadaşlar mutlaka yazmanızı bekleriz. Bu kartı bu arada çok az paraya satıyorum. beş yüz lira. İmzalı Endrick'in imzası var şurada. Böyle kart. Yani beş yüz liraya satıyorum. Nasıl? Şaka yaptım aslında, bu da şeyde. Öndeki de gerçek, ben yapmadım onu. Bilmiyorum, bunun normali vardı. Normalinden sonra bu geldi. Çok garip aga. Bu nasıl iki tane aynı karttan bir tane bunu imzalıyorlar? Nasıl böyle, çok saçma bence. Aşağıdaki gerçek imza. Bu da gerçek imza. Şaka yaptım size, bu da gerçek imza arkadaşlar. beş yüz liraya satıyorum. İmzalı bir de. Endrick. Kanka vallahi bilmiyorum ki ya. Satmak istiyorum. İmzalı böyle imza. Real Madrid imzalı kartları pek sevmem aga. Endrick'i severim de. İmzası benim için değil. Benim amacım kanka satıp daha iyi kartlar almak. Benim amacım böyle. Yani isteyen varsa bana yazabilir yorumlardan. TikTok'unuz varsa TikTok gelin. Haydi görüşürüz.